Göz gözü görmüyor hep pus Takipteler ses etme sus Bir vakit donmuştu beynim Düzlükteyken bitmiş seyrim Göz gözü görmüyor hep pus Takipteler ses etme sus Durma git enerjini kus Zaten çok soğuk etraf buz Hiç yalan der misin? Aa Pek Bekler dinler misin? Aa hep hayat yer misin? A -a. İnsan seçer misin? A -a. Dikkatli izlersen anlarsın haklı Megatron Ben de gili kevlar Metri sen de sade bir kat krom. Zaten tekim çıplak gelsem ne olur her gün de platon Hep dikenli tel etrafımda kendi kendimeyim her gün sor bir Hep kendi kendi